Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle beraber Mitsubishi L üç yüz, yani bizim dükkanda e, bu araba, yani malzeme götürüyoruz o şekilde. Bunu tanıtım videosunu çekeceğiz ve geçelim. Evet arkadaşlar, arabamıza geçtik. Şu an arkasını tanıtayım ilk önce size. Şöyle şuradan açıyoruz. Arkadaşlar, arabanın içinde ilk önce şöyle bir e, büyük bir kasamız var arkadaşlar. Bu kasa her işimize yarıyor yani arkadaşlar. Ve şimdi kasamızı gösterelim arkadaşlar. Gidiyoruz gidiyoruz. Şurada bir koltuğumuz var arkadaşlar. Bu koltuk, yani bu koltuk yatabiliyor arkadaşlar. Şöyle yani ittirebiliyoruz. Şöyle göstereceğim ben size. Şöyle koltuk yatabiliyor arkadaşlar. Ve bunu e, şimdi geri indirelim. Şurada ayağı var. Ayağından tutuyoruz. Geriye çekiyoruz. Şu gördüğünüz gibi yere oturuyor. Bu koltuğu arkadaşlar. Araba e, yani araba az yakıyor. Öyle çok yakan bir araba modeli değil arkadaşlar. Ondan sonra Allah'a emanet yazı yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Evet, gidiyoruz. Şimdi biraz içine geçelim. Şuradan tutma kolu var. Şöyle koltuğu gösterdim zaten size. Arkadaşlar ondan sonra şöyle geçtiğimizde böyle bir gözümüz var. Ondan sonra şöyle bir boş gözümüz var. Yani kıldırgıcık koymak şeyi. Şurada arkadaşlar benzin açma kapağı var. Bu benzin kapağını açıyor arkadaşlar. Bunu da mesela örnek yapalım. Böyle kaldırdık. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Benzin kaputu açılmış bulunmakta. Bunu böyle bastığınızda kapanıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar, araba iç şöyle. Yine burada emniyet kemerlerimiz var. En önemli şey. Ondan sonra arkadaşlar yine emniyet kemerimiz var sol sağ tarafta. Ve şimdi ön kısmına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabanın önü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir e, az yanan farımız var. Bir fazla yanan farımız var. Çift taraflı şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Yine burada sinyal yeri var arkadaşlar. Yine altta sinyal yeri koymuşlar. Bu arabamız arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dokuz model. Yine burada bir şeyimiz var. Yine sinyalimiz çiftli var. Şurada ortada şeyimiz var arkadaşlar. Silkeçlerimiz var. Su, su paneli veriyor camlara. Su paneli veriyor camlara. Şimdi geçelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamızı kontrol ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada gösterme paneli var arkadaşlar. Bu gösterme paneli ne işe yarar? Şimdi göreceğiz arkadaşlar hepsini. Bakın arkadaşlar. Bu benzin göstergesi. Bu hız göstergesi. Bu devir göstergesi. Bu hararet göstergesi. Arkadaşlar şimdi arabamızın modeline geçelim. Şöyle yaslanalım biraz. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şurada şu düğmeler var. Bunların ne işe olduğunu bilmiyorum maalesef. Öğrenelim, size bunlarla ilgili yine video çekmeye çalışırım. Burada bir e, havalandırma panelimiz var. Bu arabada kaloriferlik bin dokuz yüz doksan dokuz model panelvan. Arkadaşlar yine şurada e, bu sağ sol yapıyor. Arkadaşlar bu arabanın biraz kötü olduğuna bakmayın. Çünkü araç e, ne işe yarıyor? Biz burada mal götürüyoruz arabada. Yakında sizlerle Fiat Egea videomuz olabilir, B M W olabilir, Ford Focus olabilir. Yani bir türlü farklı türlü modelimiz olabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arabamızı tanıtma yöntemine geçelim. Birazdan da sesini duyuracağım size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orayı çektik. Şurada büyük bir göğsümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada büyük bir göğsümüz var. O göğsümüz ne işe yarıyor? Şurada bir göğsümüz var dediğim gibi. Yine orada havalandırma paneli var. Burada da var. Buraya yine bir e, eşyanızı koyabilirsiniz. Ondan sonra şurada dörtler var. Gördüğünüz gibi. Dörtlerimiz yanıyor. Ondan sonra arkadaşlar şurada arka cam, yani şu arka camın silgecini çalıştırıyor. Deneyeyim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bunu da denedik arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi arkadaşlar teybimiz var. Şöyle teybimiz var bir tane. Evet arkadaşlar, kapatalım kontağı. Ondan sonra arkadaşlar burada bir havalandırma paneli işareti var. Yani şuradan yani böyle ayarları yapılıyor. Soğuk, yani soğuk sıcak gibi. Şurada yani böyle geliyor. Şu ayarda geliyor. Şu ayarda geliyor, onu gösteriyor. Yani bu çeşitler var. Yine burada havalandırma paneli var. Bir saatimiz var. Yine havalandırma paneli var. Şurada boş bir göğsümüz var. Bu da çok işe yarıyor arkadaşlar. Anladığınız gibi.
Çok işe yarayan bir şey. Ondan sonra şurada bir torpidomuz var arkadaşlar. Torpidomuz maalesef açılmıyor. Gördüğünüz gibi burada bir aynamız var. Geri görüş aynası. Ondan sonra arkadaşlar ne diyeyim. Şurada vites kolumuz var. Nasıl göstereyim şöyle. Şurada bir boş yeri var. Burası, burası kırıldı arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Ee, yani küllük var. Nasıl diyeyim. Şöyle direksiyonumuz Mitsubishi L üç yüz. Yani arkadaşlar biz arabadan memnunuz. Çok güzel yakıtı falan. Yani ben arabayı seviyorum arkadaşlar. Yani uzun yola da gidecek rahat bir araba. Şurada bir el frenlerimiz var arkadaşlar. El freni. Ondan sonra arkadaşlar nasıl bir şey. Ondan sonra şurada kolumuz var. Burada bir boş gözümüz var. İşimize yarayabilir. Şurada şeyimiz var. Arkadaşlar bu bu arabalarda motor bu koltuğun altında oluyor. Yani bunu falan söküyoruz. Şurada e, sökme yeri var arkadaşlar. Oradan bunu yani koltuğu sökmüyoruz da böyle kalkıyor. Böyle havaya kalkıyor arkadaşlar. Havaya kalktığında da buradaki motor hacmi, e, su falan yağını biz buradan değiştiriyoruz. Şu gördüğünüz gibi şu arka tarafta akü var. Akü var. Ondan sonra arkadaşlar akümüz var. Ee, başka nasıl diyeyim arkadaşlar. Şurada bir tutunma kolumuz var yine. Sağ tarafında da var tutunma kolu. Şurada var tutunma kolu. Burada var mı? Burada yokmuş arkadaşlar. Şurada bir şeyimiz var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada da vardı. Bu da kırıldı. Evet arkadaşlar, başka diyeceğimiz nasıl başka bir şey yok <laughs> maalesef arkadaşlar. Ve e, nasıl diyeyim? Yani öteki videolarımda beni, sizi, yani öteki bütün videolarımda yeni videolarımızla karşı karşıya olacağız arkadaşlar. Ondan sonra nasıl diyeyim? Yani yeni videolarımız olacak. Yeni araba videolarımız olacak. Yeni eğlence videolarımız olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar yorumlar kısmına ne istiyorsanız onu yazın. Link butonuna basmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar.